Aşkolar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Arkadaşlar bugün elimizde Angela var. Takımdakiler alacağını aldı. 5. sıraya geldik. Angela önerdiler, aldım. Yani Angela aldım da benim Angela full kostümüm var. Benim 300 maç Angela'm var bu arada. Çok eskiden kalma. Hard da maç gelmiş. Karşısı 5 gibi düşmüş. Main'leri çekmişler. Bizimkiler de güzel ama. Dyrroth'umuz 4K Dyrroth. Alice falan aldık. Digi aldıkları için şimdi gidip de tank almak çok mantıklı gelmiyor Digi alındığında. O yüzden ben de support'a yöneldim. Alice var. Alice'le birlikte güzel işler yapabiliriz. Bakalım, oynamaya çalışacağız dostlar elimizden geldiğince. Yani şekerli parfüm kokuyor, anladınız mı kahramanım? Üstesinden geliriz diye düşünüyorum. Zaten biz support diyeceğiz. Biz supportuz. Bizim olayımız supportlamak. Şimdi şu arkadaşa biraz basalım. Buff'larını aldırayım. Ondan sonrasına bakarız. Dolanırız sağ solda. Oyun başı biraz orman dönme konusunda hantal kaldığı için Alice. W ile gerçi çok hızlı dönüyor artık arkadaşlar. Yani eskisi gibi değil, öyle söyleyeyim size. Şu an bayağı iyi bu anlamda. Bir 4 yaparsak onu iyice güçlenecektir. Kankam 4 olmamışsın ama onu bir bağlarsam ben. Helcurt gelebilir, dikkat et. Al killini kanka. Bağlamada kaldı. Vallahi bağlamada kaldı. Yani bir zaten Angela oynuyorsan bağlamada kalır. Yani kill'a çalmazsın, sen de kalır yanlışlıkla. Böyledir bu. Bu işin raconu budur. Sana biraz can basalım. Aha, geri geldi. Tanklıyorum, gel. Güzel. Gayet iyi. Bekleme süresi botu alalım. Tanki bir ayakkabı almayacağım. Vaha matarası koyalım. Buralardan 20 bekleme süresine erişiriz zaten. Vaha matarasının bu vermiş olduğu kalkan var ya, çok işe yarıyor. O yüzden alacağım onu erkenden. Şimdi bu arkadaşı da biraz toksikleyelim. Beni mi bağladı? Beni bağlamadı. Seni mi bağladı? Seni de bağlamadı. Kaplumbağayı rakip almış. Olur. O da olur. O da olur. O da olur. Şimdi bunlar duo. Ben de biraz duo takılayım. Ultim açıldığında Alice'e, Dyrroth'a destek vereceğim. Kas adam. Oo. Kas adam. Bu arada arkadaşlar böyle boşta birkaç saniyeniz varsa şu beğeni tuşuna bir dokunursanız, bir dokanırsanız. Bağlayacağım onu, bağlayacağım onu. Bağladım, sabitledim. Güzel doşladık. Alice. Alice, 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 Alice'e mi girsem? Kimseye girmeyeyim en iyisi. Sana bir can basayım. Sana bir can basayım. Aa, senin canın full zaten. Alice'e bakarak olayım da.
Girmem gerekecek bir durum fark edersem hemen atlayacağım ona. Bakalım bakalım bakalım. Hop girdim sana. Yapıştır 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 yapıştır. Bağlayacağım onu. Ultisini açar çok çok. Kankam nereye gidiyorsun? Güzel. Ben kestim, bende kaldı. Tamam, ben bu takımın
刻まれる。
suikastçısıyım. Tamam, kabul. Yani iple bağlayayım da kaçamasın diye şey ettiydim ama. Mora geçtin. Nane yedin. Nane yedin. Nane yedin. Oo, mor sarıyı diyorsun ha. Aha ben yedim naneyi. Ben de yedim naneyi. Eyvah. Ya güzel geçti. Güzel geçiş yaptı. Hızlı bir şekilde geçiş yaptı. Ölecekti normalde de. Hızlı geçiş yaptı. Louis biraz vursaydı belki ölebilirdi. Neyse, çok mühim değil. Çok da mühim değil. Ultim yok Alice. Götür bizi bakalım. Işınla bizi Scotty. Vallahi Alice'i eritiyor şu Lunox. Lunox hasarı Alice'i eritiyor. Güzel. İyi öldü. Şimdi Dyrroth sana ulti atarım ama sen birebir takas zaten kazanacak bir çarsın. Benim Alice'i desteklemem lazım. Yavan kalıyor. Ha güzel, kesti onu. Harika. Nice. Dyrroth. Dyrroth baba. Gireceksin mi baba? Sen gireceksin mi baba? Yapış baba. Slow verelim şöyle bir. Lan oğlum slow ayağına bütün killleri çaldın Serhat. Ana hız veriyorum. Koştur koştur koştur, hız veriyorum. Vallahi slow ayağına bütün herifin killleri dızladık ya. Arkadaşlar vallahi yanlışlıkla oluyor ya. Vurmayacağım ya, alsın. Vurmayacağım. Bağladım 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 bağladım. Yapıştır yapıştır yapıştır. Ya arkadaş inanır mısın? Vallahi bilerek almıyorum. Bağlamada kalıyor ya. Bağladım, gel. Gel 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 gel. Bağladım bağladım bağladım. Bağlayamamışım. Güzel. Kardeş hakkını helal et. Vallahi bilerek almıyorum ya. İnanmayacaksın ama yani vallahi bilerek almıyorum ben o killleri dostum.
世界の流れから見たら、ほんのち ょっとの休憩です。
Adam sövse şimdi haklı olacak ya. Girme lan bana diyecek. Beni kurtarma lan diyecek. Böyle Angela mı olur diyecek. Ama Angela main'ler hep böyle değil midir arkadaşlar? Yani 10 tane kill'in olur Angela oynuyorsan. Ve suikastçında, ormancında 10 tane asist olur. Bunun raconu böyle değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? Bağlasan bir dert, bağlamasan bir dert. Kral sana mı giriyorlar? Sana ah. Tek yedin direkt. Sana geldim. Ölme, ölme, ölme. Öldün gibi ama. Onu bir bağlasam. Ay güzel de kurtuldun ha. Güzel de kurtuldun. Şuraya bir Alice gelseydi çok daha iyi olurdu. Dyrroth'a gireyim dedim. Patladı. Öldü hemen.
もうすぐあな たの運命の
En azından Louis'yi kurtardık. Dyrroth ölmeseydi onunla birlikte orayı kazanabilirdik de.
Sarısı var kanka. Güzel, sarısı gitti. Ulti yok bende Alice. Alice bende ulti yok. Sana biraz can basalım. Ulti yok ama bende dost. Güzel. Güzel. Louis'i çok iyi vurdu. Devam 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 devam. Devam devam. İple bağlayacağım şimdi onu. Gel buraya. Gel buraya. Bir tane daha. Güzel. Nice. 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 Kaç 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 kaç. Lunox geliyor sanırım. Bizi takip ettiğine göre arkasında biri var bunun. Şöyle bir base'e doğru uzanalım. Aşka kuşku olmak bunu gerektiriyor arkadaşlar.
絶やさないように充電し
Hayırdır yani, elimizde Angela var diye kili kaçıracağımızı mı sandınız? Güzel güzel. Ama Alice bize bir tık kızgın olabilir gerçekten. Atma lan bana ulti diyecek. Dese yeri. Gir bakalım babacım, geldim. Geldim geldim geldim. Oyna oyna. Oyna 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 oyna. Güzel smite. Güzel smite. Güzel smite. Güzel kaçırdı o da. Devam et. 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 Bağlıyorum onu. Bağlıyorum. Bağlıyorum. Hop. Yapıştır. Ölme ölme, bir şey yok. Manan biraz bitmiş ama ben onu bir bağlasam destek gelir mi bize? Arkadaşlar destek kuvvet yok mu? Destek kuvvet. Anladım abi. Çil yavrusu gibi dağılmışız. Good game mi? Good game ha. Bana şimdi Ayaz'ımı ver bakalım. Tek kalıyorum diyor. Haklı. Haklı. Oraya bir destek gelseydi kazanırdık. Kes lan onu.
時の流れが私を連れ戻す。
Gitti mi? Gitmiş. Neyse canını doldurmuş olayım. Base atmazsın.
道。
Yani base atmaktan kurtardık en azından onu. Kulesini açarız. Gayet iyi olur.
それが私の
Boşa girmemiş oluruz. Kendimi avutma şeklim. Helkurtlarının farmı iyi. Claude'un farmı güzel. Onun dışında biz de güzeliz. Sana şöyle biraz can pompalayalım. Dur bir kıpraşma. Bir basayım sana. Basamıyorum peki. Sana basayım.
私の回路にちょっと電流を流せば、時も魂も修復できます。時がつなぎよ。
Kime girdi bilmiyorum ama ben sana girdim. Bak yukarıda adama girmiş. Geri kaçacak. Koş geri. Koş geri. Slow attın. Koş geri.
どの子のよう、どの瞬間も宝石みたいに輝いている。
Hadi. Yapma, öldü. Gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Oh, o da ölmüş. Oh oh oh. Harika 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 harika.
Lord gelir mi? Dairot'la aslında alabilirsiniz. Helcurt da ölü. Go, devam et. Ben görüşleyeyim.
鼓動一つに。
Lan! Aa, ultimi bozdu çekerek geri. Bak sen şu fındığa. İple bağlamış beni, ultime gidemedim ya. Bak sen, bak sen şuna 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 bak sen.
道。
Gel ben de seni bağlayacağım. Hadi bakalım kimin bağlaması daha büyükmüş. Bakacağız.
それが私の冒険。
Ben şöyle biraz geri çekileyim. Helcurt görmüştüm en son. Bana bir de kahin ver. Basacağımız can miktarını iyice arttırsın. Dyrroth'um seni yerler orada. Seni ham yapar bu zilliler. Kaçabiliyorsan kaç. Kaç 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 kaç. Hızlandırdım seni iyice, kaç. Güzel. Aşağıda Helcurt'u da şişlemişler. Harika. Dyrroth'umuzu da kurtarmış olduk. Burada bir bluecuk geliyor. Kanka bunun ultisi yok sanırım. Bağlayacağım. Bağladım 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 bağladım. Ölme lan, ölme lan, ölme, ultim yok. Ulti yok. Ah be. Biraz fazla zorladın gibi.
魂のかけらがなかったら誰かが友達が見えます。
Vallahi girdim. Üzerimizden geçerken inecek sandım ama vallahi girdik adama. Güzel. Çaldığım killer için pişman değilim. Aklım hala çalamadıklarımda. <laughs> O kill bende nasıl kalabilir ya? Adama cam basıyorum ben. Q atıyorum ya. Nasıl bende kalabilir o kill? Vay babam vay. Çok eğleniyorum şu an ya. Bundan sonra Angela mı mainlesek, ne yapsak? Bıyıklı Angela. <laughs> Gel buraya. Tamam, ultisi çıktı elinden. Gayet iyi. Dyrroth kaçarsın değil mi? Ulti atmayacağım sana. Fly'a atmam lazım şu an ultiyi ve Alice'e atmam lazım. Dyrroth hani çok fazla domine edecek bir char değil. O yüzden Alice ve Fly daha domine, baskın oynuyor oyunda. Onları biraz desteklemem lazım. Daha sürdürülebilir fight için. Bu flash mı atacak? Alice saldır diye. Girdim sana. Devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et, devam, devam. Kar sopası var bunun. Kule altına girer herhalde. Ben basıyorum sana. Çıkalım içinden.
Gel geri. <laughs> Ya onu da çaldım. <laughs> Abi inanılmaz. Güzel. Biter mi? Flame geliyorum sana. Sana geldim kasadam. Hadi bakalım. Protez tırnakların pazardan. Allah korusun nazardan. Yapıştır kardeşim, yapıştır. Yapıştır, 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 yapıştır. Slowladım, yapıştır. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Oh! Oh! Yapıştır be kardeşim be. Gayet güzel. 10 numara 5 yıldız oldu. 5. sıradaydım. Yani alınabilecek en mantıklı pick bu geldi bana. Hayır, işin en enteresan kısmı benim neden 300 maç Angela'm var ve benim neden full Angela kostümüm var. Onu da merak etmiyor değilim ama bu arada Angela olmak MVP'yi kapmak gerektiriyor. Takım arkadaşlarıma şöyle teşekkür ediyorum beni asistledikleri için. Yani 7-2-18 oynamışım. Birazcık killlerimi çaldıklarını düşünüyorum takım arkadaşlarımın. Özellikle Louis ve Flame birazcık killerimde gözü olduğunu ve bunun için son vuruşları attıklarını düşünüyorum. Onun haricinde gayet güzeldi. Eğlendiğim bir maç oldu. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Eğlenirseniz, hoşunuza giderse bir like, bir yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bir supportla ormancı kadar vurmuşum yani. Allah bereket versin. Daha ne isterim. Görüşürüz güzel insanlar. Öpüldünüz. Güzel insanlar, hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde, evet yanlış görmüyorsunuz, bir cesaret Amon aldık. Oynamaya çalışacağız. İlk defa Amon çekmeye çalışıyorum arkadaşlar ve Amon'u daha az önce klasikte iki maç oynayaraktan açtım. Neden açtım, nasıl açtım, nasıl gelişti? Şimdi CC kahramanı var ya, Cici. Onu almaya çalışıyordum, alamadım, habire kilitlediler. Ben de Amon kilitledim iki kere. Dedim oynayayım. Oynadım, hoşuma da gitti. Bayağıdır da oynamaya niyetim vardı şampiyonu. O vesileyle oynadık. Açtık şimdi, dedim bir de rankta oynayayım. Aldık bakalım, oynamaya çalışacağız. Şampiyona dair pek bir bilgim yok arkadaşlar. Daha önce bir iki kere falan kulüpte oynamıştım. Bir de iki maç işte az önce klasikte oynadım. Az çok görsel hafızamla ekipmanlarına hakimim. İşte parlayan asa, cennet tüyü, akıllı asa. Şu stack var ya, işte o 12, 18 işte çıkıyor. 24'e mi çıkıyor sonra, ne oluyor bilmiyorum. O arttıkça hasarın da artıyor. Onun haricinde birinci ve ikinci yetenekte görünmez oluyorsun. Yani bilgim bu kadar. Açıklamasını okumak istemedim çünkü şöyle bir açıklama var. Little'ı aldığım zaman bile çok fazla. O yüzden tecrübe edebildiğim kadarıyla oynamaya çalışacağım bugün. Bakalım. Şimdi stack'imiz 12. Bu stack birinin canını yakar. Mesela şöyle göstereyim. Şöyle bir de yapışsak ona böyle bir olayı var. Anlamışım değil mi arkadaşlar? Çözmüşüm değil mi? Aa, yeni Charlie orman yapıyor. Güzel. Kaçacak bir şey kalmadı. Hadi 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 hadi. Ama hiçbir şey vurmadınız ki Cyclop'tan başka. Aha o da öldü. Ah be kankam.
Moskov fırsat bu fırsat kule dızlıyorsun da kanka sen öldün gibi bir tık. Sen bir tık öldün gibi.
本人に は言っていないが、
Beni itsen. Tigreal seni tuttu.
必ず偉業を成し遂げる。
Güzel. Böyle bir olay arkadaşlar. Kanka bir buff'ıma bakar mısın? Buff'ımı yutmaya gidiyor olabilir. Ay yanlışlıkla bir şey söyleyeceğim. Cennet tüyünün parçalarını aldım yanlışlıkla. Buff'ım gidiyor. Buff'ım gidiyor. Buff'ımı alacak Change. Almıyormuş, tamam. Cennet tüyünün parçalarını aldım ama benim gördüklerim genelde Amon oynayanlar ilk eşya parlayan asa alıyorlardı. Bu cennet tüyü sanırım stack'le alakalı bir şey. Yanlışlıkla parçalarını aldığım için tamamlayacağım bunu.
それこそが
Hatta ben onu önermiş miyim yanlışlıkla ya? Neyse arkadaşlar çok önemli değil. İşte 3 eşya cennet tüyü, parlayan asa, akıllı asa falan alıyorlar. Onu sıralaması çok mühim değil. Yanlışım olursa belirtebilirsiniz. Hatalarım varsa neyi yanlış yapıyorum, neyi farklı yapmalıyım yazın mutlaka ki kendimi geliştireyim. Ben bu çarı oynarım çünkü. Ben bu çarı sevdim abi. Şöyle siteğimiz 12. Bir görünmez olup gitsek onu keserdik. Zaten kesti, hop. Şuna patlatalım o zaman bir. Hop şöyle biraz da düz vuruş pasif. Güzel, nice. Yük fazla olduğu zaman şampiyon çok güçlü. Onu anladım. Onu öğrendim. Görünmezken düz vuruşlarını yapman gerekiyor. Güzel hasar çıkartıyor. Onu da anladım biraz. Şöyle bir daha görünmez olalım. Arkaya fırlatınca sanırım daha uzun mesafe gidecekleri zaman arkaya fırlatıyorlar. Yoksa önüne fırlatsan da herhalde aynı mantık oluyor. Devam bakalım. Şunu hemen şöyle tıklayıverelim. Hop hop hop. Orada ne oluyor? Oo, geliyorum. Şöyle bir koyalım. Görünmez olalım. Geldik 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 geldik. Moskov gelmiş. Biz de Moskov'a fokuslayalım. Hop, hoş geldin hediyesi. Güzel. O da onu hızladı. Güzel. Düz vururum. Düz vururum. Gel buraya, gel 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 gel. CC gel buraya. Gel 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 gel. Çok güzelsin. Hop. Bir daha görünmez olduk. Şimdi parlayan asa ver. Şampiyona dair söyleyeceğim bir şey aslında arkadaşlar biraz daha çözersem, biraz daha üzerine düşersem bu şampiyonun <laughs> iyice öğrenip öğreticisini çekerim. Şu an öğrenmeden uygulamasını çekiyoruz. Gerçekten şu pasifler masifler ne işe yarıyor çok hakim değilim. Dediğim gibi hani görsel hafıza tamamen. O konuyu öyle sonlandıralım ve oyunumuza bakalım. Şimdi bu arkadaştan kill çıkar mı? Buradaki elemandan bir stack toplayalım da. Bir de sürekli bir şeylere vurman gerekiyor stack için.
戦場におい て
Onun mantığını da anladım. Şöyle bir görünmez olayım bakayım kimse var mı? Hop. Şöyle bir atalım. Şöyle bir vuralım. Evet. Oo. Kanka senin kaynağın bitti. Gel bakayım şöyle sana biraz düz vurayım.
Of! Güzel, kestim onu da. Zaten onu kesemesem arabaya öldürdüm. Onu da kestik. Her Q ve W kullandıktan sonra düz vuruş yapmak gelişiyor sanırım. Farmımız ne alemde? İyi alemde. Güzel. Ya bu yeni çarı CC'yi ben ormana yakıştıramadım. Lane'de daha güzel oluyor da ormana tercih etmiş arkadaş. Ben olsam lane çarı, hani XP koridor çarı kesinlikle XP koridorda kullanırdım. Ormana da olur mu? Yerine göre olabilir ama hani biraz daha XP'ye daha iyi bir şampiyon bence. Kendini çok fazla yeniliyor şampiyon. O yüzden koridor aşamasında takaslarda bayağı iş yapacağını düşünüyorum ve kendini yenileyeceksin. Base atmayacaksın. Manası yok, bir şey yok. Kaplumbağa kıtlayalım.
こ のマントが私を鋭い刃にしてくれる。
Şunu bir alayım. Aşağısı kızışmış. Yani yapabileceğim tek şey kaplumbağayı almak şu an. Aşağıya yetişemeyeceğiz zaten. Hemen kaplumbağamızı kıtlayalım. Görünmez ola ola aşağıya koşarız. Güzel. Stack de 18 olmaya başlamış. Aha! Önüme düştü. Bam kafasına. Stack'im fullken, ya fullken dediğim artıkken önüme düştü. Çok güzel. Var mı burada kimse? Aha. CC'cik var. Şimdi bir de akıllı asa ver. Gözlemlediğim kadarıyla bu üç eşya mutlaka oluyor. Diğeri rakibe göre. Mesela akıllı şey parlayan ve akıllı cennet diyor. Bunlar üçü var. Duruma göre adalet ya da kristal rakibe göre koyuyorlar. Çok tanklaşırlarsa adalet koyarız.
絶対に許さない。
Güzel. Nice. Bunlar da Moskov'u kesmişler. Karşıda Blue mu var? Evet, Blue var. Dızlayalım onu abi. Şöyle bir görünmez olalım. Midi de açalım. Sanırım bir de altın asa tarzı bir şey alıyorlar. Ama onu çok nadiren görmüştüm. Çarpma bana. Teşekkürler çarpmadığın için. Görünmez olalım. Gidelim. Şuna bir şöyle bir şey atalım. Hop, ultiyi çakalım. Yok olsun. Stack'imiz azdı ama farm fazla olduğu için vuruyor çar. Hop. Sana da şöyle biraz düz vuruş. Bir Q patlatsak. Süper. Üstten bizimkiler oyun bitiriyor. Manyaklara bak. <laughs> Bitirirler mi? Kim hayatta? Araba hayatta. Tutar mı? Araba. Araba.
Eyvah. Öleceğiniz gibi. Eyvah. Şöyle şuna bir tane vursam. Hadi. Görünmez dolduk.
本人には言っていないが、には必ず偉業を成し遂げる。
Kulenin canı yarım. Change tutar orayı. Moskov satmış. Bayağı satmış. Lord alalım diyor. Tamam, Lord alalım. Bir mavimi alayım. Geliyorum Lord'a. Gitsem ben geliyorum. Go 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 go. Git git. Devam devam devam. Geldim ben de. Geldim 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 geldim.
には判断力を
Bir de şunu fark ettim. Stackliyken Lord'a pençeden daha fazla vuruyor. Yani bir pençeden daha fazla nasıl vurabilir Lord'a? Yani Balmond'un ultisinden daha fazla vuruyor desem yeridir. Sanırım bu çardan da Lord kaplumbağa almak zor bir iş. Gerçekten fazla hasarı var. Aniden patlatıyor, pençeden kat kat daha üstün bir hasar. Şimdi stack 12. Bu stack birine tek atmaya yeter mi? Yetmez. Bozulacak çünkü. Bozuldu.
どんなに輝かしい一族にも 暗い一面がある。
Şunu ver. Güzel. Harikasın dost. Güzel. Onu da şişledim. O da onu kesmiş. Harika. Tigreal çok iyisin lan. Harika topladın. Change tek başına hiçbir şey yapamaz. Biter bu oyun.
してあげよう。
Ultisini de attı zaten. Benim de ultim geliyor. Bitti bir de. Güzel. Yani böyle bir çar, bu çarda kendimi geliştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. İyi kötü yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle tavsiyeniz, nelerde yanlış yapıyoruz, neleri doğru yapabiliriz. Yazarsanız mutlu olurum.